Otizm nedir? Otizm, nörogelişimsel bir bozukluktur ve genellikle erken çocukluk döneminde belirti vermeye başlar. Beynin sosyal etkileşim, iletişim, duyusal işleme ve davranış düzenleme gibi alanlarda farklı şekilde gelişmesine yol açar. Otizmin belirtileri nelerdir? Sosyal etkileşim zorlukları. Otizmli bireyler, göz teması kurmada, başkalarının duygularını anlamada ve sosyal kuralları takip etmede zorluklar yaşayabilir. İletişim sorunları, konuşma gecikmesi, sınırlı dil kullanımı ya da tamamen sessiz kalma gibi durumlar görülebilir. Aynı zamanda iletişim beden dili, yüz ifadeleri kullanmakta zorlanabilirler. Tekrarlayıcı davranışlar, otizmli bireyler belirli hareketleri ya da rutinleri sürekli tekrar edebilir. Örneğin, ellerini çırpmak ya da aynı aktiviteyi tekrar tekrar yapmak gibi. Duyusal hassasiyet, ses, ışık, koku, tat veya dokunma gibi duyusal uyaranlara karşı aşırı duyarlı olabilirler ya da tam tersi, duyusal uyaranlara karşı düşük duyarlılık gösterebilirler. Dar ilgi alanları ve takıntılar. Bazı otizmli bireyler belirli bir konuya ya da objeye yoğun bir ilgi duyabilirler. Otizm, her bireyde farklı şekillerde kendini gösterir ve her birey farklı bir potansiyele sahiptir. Erken teşhis ve uygun destekle otizmli bireyler kendi yeteneklerini en üst seviyeye çıkarabilir. Daha fazla bilgi ve destek için sevgiliotizm nokta sitemizi ziyaret edebilirsiniz.